Herkese merhaba arkadaşlar. Nejat Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Ben Nejat. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Roblox'ta SpongeBob SquarePants oynuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle daha fazla videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi gidiyoruz. Parkuru tamamlayalım. Şu parkur arkadaşlar. Evet, şöyle parkuru getiriyorum. Parkuru tamamlamadan önce şu kızla bir şunlarla bir selfie çektim. Evet, şöyle. Poz ver bakayım. Poz verin bakayım. Evet. Tamam. Şimdi parkuru tamamlama vakti geldi. Ha. Oğlum olmadı. Bir daha deneyeceğim. Oğlum ileriye gittik lan. Bu nedir oğlum? Evet şöyle. Hadi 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 hadi. Hadi oğlum, hadi hadi hadi. Hayır. Hayır, bu nasıl olur ya? Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Tamam. Şöyle. Ah, tamam. Şöyle. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ha, tamam. Tamam. Hadi. Hayır. Olmadı. Neyse. Aha. Ha. Oluyor. Oluyor. Tamam. Bu sefer olacak. Hadi. Ha. Ben de böyle parkur geçebilirim. Ha. Tamam. Bu da oldu. Ha. Şimdi hadi bunu da. Hadi bunu yap. Başaracağız oğlum. Başaracağız. Başaracağız. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şimdi bunu da. Ha, tamam oldu. Şimdi ne oldu lan? Ha, tamam. Başka parkurmuş. Aslında parkura benzemiyor ya. Biraz da benziyor ama neyse. Şöyle geçelim. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bu sefer başaracağız. Hadi be. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, başaracağız. Başaracağız bunu oğlum. Başaracağız. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, bu sonuncusu. Sonuncusu. Sonuncusu ve başardık. Tamam. Şimdi bunu geçmemiz lazım. Bunu geçersek çok iyi olur. Tamam. Şöyle. Haha. Çok hızlı gitmeyelim ha. Yere düşeriz sonra. Hadi oğlum. Bu neydi be? Bu neydi kız? <laughs> Neyse.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum çok hızlı gidiyoruz oğlum. Oğlum çok hızlı. Oğlum çok hızlı. Aha! Tamam neyse şunu. Şu sonuncusu kaldı. Ha tamam. Aha, aa bu. Hayır. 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 Olmadı. Neyse. Şöyle. Hadi hadi oğlum. Hadi oğlum başaracağız. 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 Ve başarmalıyız bunu. Hadi başar, başardım. Başar. Evet şu anda. Evet şu anda. Hadi, hadi başaracağız. Evet. Evet. Evet şimdi başarıyoruz sayın seyirciler. Neyse. Şöyle. Hadi, hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum oldu. Oldu. Ve şimdi hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Evet şimdi bunu da geçtik. Ve şimdi ötekine geçmek lazım. Tamam. Şöyle geçeriz. Geçelim, geçelim, geçelim. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Bunu geçmeliyiz. Evet. Evet. Aslında normal bir şeymiş arkadaşlar. Yere düşmeyelim. Evet. Evet. Ve <clears throat> durum şu anda kritik arkadaşlar. Bunu başarmalıyız. Bunu başarırsak eğer çok güzel olur. Evet. Ve hadi oğlum. Hadi oğlum başaracağız. Başaracağız. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum başarabiliriz. Hadi oğlum başarabiliriz. Hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi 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 ve başaracağız ve başarabiliriz bunu ve sonra hadi bunu başarabiliriz. Ha, tamam. Ha, hadi oğlum. Hadi oğlum başaracağız. Hadi oğlum başaracağız. Ve geçeceğiz. Geçeceğiz. Ve hadi oğlum geçeceğiz. Geçeceğiz. Biz bunu başarabiliriz oğlum. Biz Nejat Oyundayız. Evet. Evet. Adımızı. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum az kalır. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum yere düştü bu. İşte ben bunu başarabilirim. İşte bunu başarabilirim. İşte bunu başarabiliriz. Başarabiliriz. Ve başarabiliriz. Ve başardık. Başardık. Evet, en sonunda başardık. Evet, şimdi bunu geçmemiz lazım. Ha tamam. Evet, şu anda durum kritik.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, az daha yere düşüyorduk. Hadi. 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 Hadi oğlum. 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 Allah. Sonunda. Sonunda. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bunu başarabiliriz. Hadi bunu başarabiliriz. Evet. Ve şu anda başardık arkadaşlarımız. Sevgili arkadaşlarımız. Evet. Bunu başarmamız lazım. Hadi bana şu. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Olmadı be. Oğlum bu nedir ya? Neyse. Şimdi hadi. Bir hadi. Neyse. Hadi şunu başarı bilmiyoruz ya. Başarı bilmiyoruz. Ha. Şimdi bunu başarabiliriz. Oğlum bu nedir ya? Oğlum, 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 oğlum başaracağız, başaracağız. Başaracağız. Sonunda, sonunda ve bunu da geçeceğiz. Bunu da geçeceğiz. Daha sonra bunu da geçeceğiz. Hadi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ha, oldu. Oldu, tamam oldu. Tamam. Şöyle. Hadi. Hadi. Ha, tamam. Bu da oldu. Bu da oldu. Ve şimdi bunu da başardık. Evet, şimdi ha, başarabiliriz. Ha, Allah. Evet. Evet, bunu başarabiliriz. Ha, tamam. Şimdi hadi bakalım. Haydi bismillah. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Bunu başarabilirsin. Bunu başarabilmiyorsun. Oğlum bunu başarabilmiyorsun. Tamam mı bunu? <laughs> Neyse. Tamam. Hadi bunu. Hadi bunu. Hadi bunu yapacağız. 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 Evet. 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 3 tane baloncuk kaldı. Tamam. Hadi bunu başarabiliriz. Ha. Ha, tamam. Olacak bu iş. Olacak bu iş. Ben güveniyorum. Ve oğlum az daha düşüyorduk. Oğlum az daha düşüyorduk be. Neyse. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ha, başardık. Ha, başardık sonunda. Ha. Tamam. Ve bu ne yapmamız lazım burada? Ha. Oley! Ve son ki Ha tamam. Neyse, benim için bu kadar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Onun gördünüz mü arkadaşlar, durum kritikti ama biz bunu başardık. Yılmadık, pes etmedik. Neyse, evet, çok güzeldik. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.